El birliğiyle Kuzey'in hayatını kaydırdılar. Olan bu. Kuzey o kadar dürüst bir çocuk ki sırf Simay'a bir söz verdi diye katlanıyor bütün bunlara.
Onun ne duruma düştüğü beni ilgilendirmiyor. Tamam. Tanıdığım birinin zor duruma düşmesini istemem. Ama bizim durum farklı. Yani artık onunla işim olmaz.
Aslında en başından bitmesi en iyisi bence.
Biz bir şeye başlamıştık gibisin. Yoktu zaten bir şey.
Ay bitmiş bir şeyi sürdürmek de saçma. Zorlamayla olmuyor hiçbir şey. Bizim gerizekalı da bana sarmaya başladı.
Güney mi?
Ama o da bitmiş benim için. Yani onca senelik sevgilisi insanın. Yani hiç mi bir şey hissetmez? Hissetmiyorsun işte.
Geri mi dönmek istiyor sana?
Yok canım, 12 açgözlülükten. Ben de elinin altında olayım istiyor.
Oo.
Her hareketim kontrol altında. Yarın öbür gün Banu buna tekmeyi basarsa ben hazırda onu bekleyeyim istiyor.
Daha çok bekler.
Bence de.
C'est pas grave.
Tout va bien?
Non, ça va.
Yakışıklı çocuk.
Evet.
J'adore cet endroit. J'essaie de venir chaque fois que je suis à Istanbul.
Buenos Aires, İstanbul.
Oui, à cause du travail. Je suis Dani.
Zeynep.
Zeynep.
Cemre.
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 Enchanté. C'est très difficile.
Ah Ali geldi.
Je suis belge.
Abu?
Et on est ici pour un congrès médical avec mes collègues.
Selam kızlar.
Ne haber?
Nerede kaldın?
Yazıyor mu bu ya?
Hayır canım. Ali, Dani.
Bonjour.
Bonjour, bonjour. Ya dönün neden?
Ya kuzeyleşme be.
Ya zaten kapıdakilere ayar oldum.
Ne oldu?
Arabamı beğenmedi hıyarlar ya.
Sen de değiştir artık arabanı, Sunday mi?
Değiştireceğim, değiştireceğim. Birader, bana 3 buzlu bir viski verir misin?
Je reste à Bebek chez mes amis. Et j'adore le Bosphore, c'est incroyable là-bas.
Jadol madol bayağı yazıyor bu ya.
İşte miydi?
Ha.
Kuzey biliyor mu burada olduğunu?
Biliyor. Selam söyledi ikinize de. Eyvallah.
T'es déjà allé au Belgique?
Oui, une fois.
Ya havle.
C'est super sympa là-bas aussi.
Şşş. Bencik, benle konuş, benle. Comment ça va? Le patates ça va? Ha? Le pompa? Anladın mı? Anlamazsın tabii. Anlamadı zaten.
Yapma, ayıp çocuğa.
Şşş. Hadi nerede? Götür. Götür. Bu ne lan? Kokteyl mi içiyorsun?
Ouais, cocktail.
Ha be kokteyl. Erkek adam kokteyl içer mi böyle? No kokteyl. Götür whisky. Ha? Çaktın köfteyi? Le köfte, le köfte.
Hiç etkilenmedim. Yaralanmadım. Benim keyfim yerinde. Gidin Kuzey'e böyle söyleyin diye gösteriş yapıyor bize. Yıkılmadım, ayaktayım. Kuzey benim umurumda değil. Hayat devam ediyor.
Ben bu sahte neşeleri iyi bilirim. Ben de bu yollardan geçtim. Diyorsun sen de. Değil mi?
Hani sen bir şey söylemiştin ya bana. Kuzey'le ilgili.
Saçmalamıştım.
Her neyse işte. Sen saçmalamamış olsaydın. Yani böyle bir şey gerçek olsaydı diye düşünüyorum bazen. Sadece öyle düşünüyorum. Ya da beni seven başka biri olsaydı. Ben bu mahalleden yırtma umutlarımı Güney gibi birine bağlamamış olsaydım. Her şeyden önce kendime güvenseydim. Belki hayat çok başka olurdu. Daha kolay. Çok daha güzel olurdu belki.
Sen ne kadar büyümüşsün. Kocaman bir kız olmuşsun görmeyeli. Oh, bütün kurtlar döküldü.
Bittim.
Dur daha dur. Turistlere göbek dansı öğreteceksin.
Zaten buradan nereye götüreceksin bizi dedi. Benim pilim bitti. Ufak ufak kaçsak mı?
Evet, bence de gidip yatalım, yarın iş var.
Ben bu hafta izinliyim.
Oh maşallah.
10 gün deli gibi çalıştım. Şimdi biraz dinleneceğim.
Kalalım mı diyorsun yani?
Yok canım, yakama yapışmadan gidelim diyorum.
Bence de. 2 gün üst üste bu kadar gösteri yeter.
Efendim?
İki gün diyorum üst üste bu kadar eğlence, dans fazla geldi.
Aman espri yapıyor. Dünkü zavallı bilecek.
Hesabı alabilir miyim?